Bitlis'te beş minare, beri gel alan, beri gel.
Ağlayan kadınlarla, ihtiyarlarla yaşadın mı bir yağmur duası?
Ve tozlu yollarınla sevdim seni Türkiye. O tezek toprak.
Ben Yunus'u bir çareyim, aşk elinden avareyim. Baştan ayağa yareyim, gel gör beni aşk neyledi.
Hava hafiften soğuk, deniz katran ve balık kokulu. Köprüden kayıkla geçmişim karşıya, bir nefeste çıkmışım bizim yokuşu. Bir
Şarkılarla geleceksin duygulu ince. Yalnız gözlerime bak diyeceksin. Ellerim usulca ellerine değince kaybolup gideceksin.
Seninle bir yağmur başlıyor, iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma, gözlerim İstanbul oluyor birden.
Ah bu türküler, köy türküleri, dilimizin tuzu biberi. Memleket ahvalini onlardan sor. Kitaplarda değil, türkülerde ara yerini.
Zamanla su buhar olmaya, ateş kül olmaya başlamış. Ya kendisi yok olacakmış, ya aşkı.
Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkılarım bu kadar güzel.
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçeklerin diyarı olsun.
İndim dere ırmağa oynanayda, cilveli oynanayda, zeytin dalı kırmağa oynanayda, cilveli oynanayda, geldim seni almaya oynanayda, cilveli oynanayda, başladın ağlamaya oynanayda, cilveli oynanayda, kaynana oynanayda, oynanayda, cilveli oynanayda, kaynana oynanayda, oynanayda, cilveli oynanayda. Beşi çamdan, ak yuvarlandı damdan, anası pilav pişirir, oğlu fırına taşırır.